Bizlerin yüreği yanarken kongre heyecanlarına tam gaz devam eden Sayın Erdoğan'ın o ibretlik sözünü tekrar hatırlatmak isterim. Dedi ki, bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu günlerde kongre yapıyoruz. Elhak doğru diyor. Ama bu söylediği çok ilginç. Salon lebalep dolu. Bunu bir de utanmadan, sıkılmadan, sevinerek söyledi. Biz de doğal olarak soracağız. Salonların lebalep dolmasından memnunsun da on binlerce esnafımızın, milyonlarca vatandaşımızın günahı ne Sayın Erdoğan? Dükkanını açamayan esnafımıza, geçim derdi çeken milletimize geldiği zaman maske, mesafe, temizlik demeyi biliyorsunuz. Parti kongreleri olunca hepsini unutuyorsunuz. Milletimize böyle mi örnek olacaksınız? Dükkanının kapısını açtırmayıp açlığa mahkum ettiğiniz esnafımızı, çalışanlarımızı, kongre salonlarını lebalep doldurarak mı doyuracaksınız? Pandemi boyunca ailesinden uzak kalma pahasına virüsle kelle koltukta mücadele eden sağlık çalışanlarımızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Hiç mi utanmayacaksınız? Hiç mi sıkılmayacaksınız? Yoksa kongrelerinizdeki gibi durmak yok, sırıtmaya devam mı diyeceksiniz? Devlet insanlığı böyle zamanlarda belli olur. Devlet ciddiyeti böyle zamanlarda lazım olur. Oturulan koltuğun hakkı böyle zamanlarda verilir. Ne var ki sen daha nicesinde olduğu gibi bu felakette de sınıfta kaldın. Hani bazen başkası adına utanırsın ya, biz senin adına utanmaktan bıktık. Sen bizleri utandırmaktan bıkmadın Sayın Erdoğan.